Evet dostlar, bugün de sizlerle birlikte bisiklet üzerinde bir değişiklik yapacağım. Nasıl bir değişiklik diyeceksiniz. AliExpress'ten altın, tabi adı altın da altın diye geçiyor ama altınla alakası yok tabi. Altın zincir ve ruble aldım. Değişikliğe gitmeyi düşündüm. Zincir atlama yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ölçüler normal, ruble mi sorunlu? Uğraşmak istemedim. En sonunda dedim eskisini atayım. Ve sarı rengini sevdiğim için dedim ki bunları sarı yapayım. Altın sarısı parlak olsun biraz. Öyle bir değişikliğe gittim. Malzemeler geldi bugün. Şimdi birlikte takacağız onları. Bakalım bisikletin son hali nasıl olacak. Evet dostlar, malzemeler bunlar gördüğünüz gibi. Zincirin rengi biraz şeyden farklı. Kaset rubleden farklı. Değişik yani, ikisini ayrı zamanda ayrı mağazadan aldım. Biraz farklılık var. Birisi 24 ayar, diğeri 18 ayar gibi değişik bir rengi var. Bakalım takalım nasıl olacak, çalışması nasıl olacak, birbirleriyle uyumu nasıl olacak, öyle bir sorun olur mu? Olacağını düşünmüyorum ama eskiden vardı yani böyle hani yok Shimano'ya şu olur, SRAM'a bu olur, Shimano'nun şu modeline bu lazım, bu modeline şu lazım. Şimdi herkes her şeyi satıyor. Bu konuya da pek girmedim, irdelemedim. Uyumludur diye aldım. İnşallah sorun yaşamayız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle hızlı bir şekilde QR mandalı söküyoruz. Ardından anahtarlarımızla ruble sökücü anahtar ve İngiliz anahtarı veya su anahtarıyla zıt yönlere bastırarak rublemizi çıkarıyoruz. Ardından burayı kirden tozdan arındıralım. İsterseniz gres yağı sürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi rubleyi takıyorum. Bu sefer de tek bir anahtarla rubleyi sıkıyorum. 40 Nm zaten üzerinde yazıyordur. Şimdi geldik zinciri takmaya. Zincirin ölçüsünü nasıl ayarlayabiliriz? Aktarıcının üst kısmı yere paralel olacak şekilde. Zincir uzunluğunu bu şekilde ayarlayacaksınız. Aktarıcının üst kısmı yere paralel olacak. Ölçüyü aldıktan sonra ben ayna koldan boşa düşürdüm zinciri. Daha kolay takmak için. Taktım ve sonradan küçük ayna kolu aldım ve gördüğünüz gibi işlem tamam. Takipte kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.